Organikler, plastikler, metaller, kağıtlar şeklinde buradan oraya aktaracağız. Kağıt malzemeler. Bu çalışma yaklaşık 1,5 yıldır Türkiye'de yapılıyor. 11 noktada bu çalışmayı yürütüyoruz. Çöp sorunu dediğimiz şeyin en önemli ayağını deniz çöpleri ve plastikler oluşturuyor. Buradan bilimsel bir çalışma aslında metodolojik bir çalışma ortaya çıkarıyoruz. Yani aslında bu bir çöp toplama etkinliği değildir. Tamamen bilimsel verileri incelenen ve sonuçları raporlanan bir çalışma bu. Biz burada topladığımız çöpleri teker teker sınıflandıracağız. Plastikler, kumaşlar, ahşap malzemeler, metal malzemeler diye sınıflandıracağız. Ve bu çöplerin özellikle ülkemizdeki ve lokal düzeyde Körfez'deki hareketlerini takip edeceğiz bir yıl boyunca. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu çalışmanın içerisinde yer alması, buna katkı sunması ve özellikle öğrencilerimizle beraber bu işi yapmak bizim için çok anlamlı, çok değerli. Dünyanın en büyük sorunu plastikler. Gördük ki topladığımız çöplerin çok büyük bir kısmı plastikler. Plastikler neden plastikler? Çünkü doğada çözülmeyle ilgili en büyük sorun plastiklerle ilgili karşımıza çıkıyor. Ve bugün artık soframızı da etkileyen mikroplastik sorunu. Belki bunlara dikkat çekeriz, belki bunlarla ilgili sonuçlar paylaşırız diye düşünüyorum. Günlük kullanıma çok uygun bir yer. Hem deniz çöplerini de yakalamış oluruz, hem günlük kullanımdan kaynaklı çöpleri de yakalamış oluruz. Belki bu çalışma nedeniyle insanımıza çöplerin Sadece kendiliğinden ortaya çıkmadığını, insanların kendilerinin ürettiği bir şey olduğunu belki bir mesaj verme şansı yakalar diye düşünüyorum.
Deniz kıyısında toplanacak atıkların karakterizasyonu yapılacak. Ne kadar hangi atıktan kıyılarda oluştu, yani insan çabasıyla oluşturulan çöplerden bahsediyoruz sonuçta. Bir anlamda insanlarımıza bir farkındalık oluşturur umuduyla biz de gönüllü olarak bu çalışma içinde yer almaktan mutluluk duyuyoruz, onlara destek olmaktan.
Denizler kirleniyor. Ya bu kirliliği artık önlememiz gerekiyor bir yerden. Biz bugün buraya gelerek bu çöpleri bir yerden toplamaya başladık. Herkes bu şekilde etkinlikler yaparak evinin önündeki çöpleri bile temizlese çok şey kazanırız. Ya çünkü zaten dünyada yaşıyoruz. Başka bir yaşam alanımız yok. Buna rağmen insanlar o kadar hor kullanıyor ki her şeyi. Yani olduğumuz alanlardan şikayetçiyiz, yaptığımız şeylerden şikayetçiyiz ama bu zararları zaten biz yapıyoruz. Gelecek nesillere gerçekten iyi şeyler bırakmıyoruz. Benim çocuğum olacak, onun çocuğu olacak. Ben şu an bu dünyada yaşayabiliyorsam onlara da güzel bir alan bırakmalıyım. Çiğdem topluyoruz bir sürü mesela. O çiğdemleri çitleyip çitleyip yere atacağınıza bir poşette biriktirseniz bile çok fazla çöp kurtarmış olursunuz. Doğaya verdiğimiz zarar çok fazla.